Çocuklardan haber var mı?
Ben de size geliyordum komutanım. Kılıç Timi görevini başarıyla tamamladı. Eksiksiz karargaha dönüyorlar.
Çok şükür, çok şükür. Sabaha kadar sırtımda yumurta küfesi taşıdım sanki. E gel sana bir kahve ısmarlayayım, kutlayalım bunu.
Tamam komutanım.
Sedat.
Hemen söylüyorum komutanım.
Komutanım, Göktürk Albay'ın ismini çok duydum. Tanışmak bugüne nasip oldu. Heyecanlıyım yani.
Göktürk Albay'ı bilmeyen mi var gözüm?
Bizim ocağın aslanlarından.
Komutanım geliyorlar.
Dikkat!
Nasılsın yüzbaşım?
Sağ olun komutanım.
Kılıç nasılsın? Sağ ol. Rahat. Uzun zaman oldu. Bir türlü denk gelemedik Yörük.
Maalesef öyle oldu komutanım.
Kılıca olanlara üzüldüm. Ama kanları yerde kalmadı.
Kalmadı komutanım.
Savaş bu Yörük. Durup yasımızı tutmak için bile zaman vermiyor bize. Ama biz savaşçıyız. Başka ne yapabiliriz, değil mi?
Evet komutanım.